Arkadaşlar şimdi bu soruda şöyle bakıyoruz soruya. Mesela diyelim ki hangi kuralı sağlarsak on üç elde edebiliriz. iki kere iki dört, üç kere iki altı, toplarsam on olmadı. Başka ne yapabilirim? İşte iki ile iki topla dört, üç ile iki topla beş, beş dört daha dokuz olmadı. Burada benim aklıma bunu taban, bunu üst kabul etmek geliyor. O zaman diyorum ki ben burada ikiyi taban kabul edersem, karenin içindekini taban kabul edersem iki üstü iki, bunu da üç üstü iki diye yazarım. Toplarım iki üstü iki dört olur, üç üstü iki dokuz olur. Toplarsam on üç oldu. Burayı sağladı. Bakalım ikinci örneği sağlar mı? üç üstü üç yapalım. üç, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yedi üstü bir yedidir zaten. beş üstü iki, beş kere beş yirmi beştir. Topladığımda elli dokuz oldu mu? Oldu. Demek ki burayı verdiğine göre ben bu kurala göre ilerleyeceğim. Kuralı buldum. Bakıyorum aşağıda üç üstü bir nedir? üç. beş üstü üç, beş kere beş, yirmi beş, yirmi beş kere beş, yüz yirmi beş artı yedi üstü iki, yedi kere yedi, kırk dokuz. Topladığım zaman bunların hepsini ne olacak arkadaşlar? yüz yetmiş yedi. O yüzden cevabımız Adana olacak diyoruz. Geçiyorum e, ikinci soruya. İkinci soru çok kolaydı. E, diyoruz ki arkadaşlar, burada birinin sesi mi açık? Kimin sesi açık? Rümeysa'nın mı açık? Hı, tamam. Geri geliyor çünkü. Sıkıntı oluyor. Evet, devam ediyorum. Birinci soruyu bu şekilde yaptık. İkinci soruya geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci soruda şöyle bir şey vardı. Bir on üssü e, x, yani onun üzerinde bir şey olduğunda basamak sayısını ve sıfır sayısını bulabiliyorduk. Onun üzerindeki sayı bize sıfır sayısını gösteriyordu. O zaman Ayten'in söylediği sayıda on üssü onda. Onun üzerinde on olduğu için on tane sıfır, bir de bir, bu Ayten on bir basamaklı. Nurten on bir sıfır on iki basamaklı. Nuran on üç basamaklı. Ayhan da on dört basamaklı oluyor. O yüzden e, bize on üç basamaklı dediği için on iki sıfır, bir de bir olduğu için Nuran on üç basamaklı olacaktır diyoruz. O yüzden cevabımız Nuran olacak. Şimdi geldik bu soru. Bu da çok kolay bir soruydu arkadaşlar. Bu soruda ne yapacağız? Bu soruda direkt yedi kere beş otuz beş yaparak C'yi bulacağız. Sonra otuz beş çarpı iki yetmiş diyerek B'yi, yetmiş çarpı iki yüz kırk diyerek A'yı bulacağız. yüz kırktan yetmişi çıkaracağız. yetmiş, yetmiş artı otuz beş, yüz beş olarak işlemin sonucu bulunacak. Bu da çok kolay bir soruydu. Geldik buraya. Küme sorusu. bir ile on yedi arasındaki asal sayılar. bir ile on yedi arasındaki asal sayılar.
E, nelerdir? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Başka var mı? Yok. Şimdi bir ile on yedi arasındaki tek sayılar üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş. Şimdi arasında dediği için arkadaşlar, arasında dediğinde sizce bir ile on yedi arasında on yedi var mıdır? bir ile on yedi arasında on yedi var mıdır? Yok. O yüzden saymıyoruz. Eğer deseydi ki birden on yediye kadar deseydi o zaman on yediyi sayabilirdik. Ama bir ile on yedi arasında dediği için, arada olduğu için bu arada on yedi yoktur. Bu yüzden on yediyi saymıyoruz. Şimdi burada kesişim kümesi ikisinde de olanlar üç, beş, yedi, on bir ve on üç. Bu aradadır. Kaç sayı vardır? beş sayı vardır diyoruz. Bunun cevabı beş olacaktı. Diğer soruya bakıyoruz burada. Şimdi karenin içindeki sayıyı dörde bölüp kalanını yaz. Beşgenin içindeki sayıyı beşe bölüp kalanı yaz. Dairenin içindeki sayıyı da dokuza bölüp kalanı yaz demiş. Direkt bölme işlemi yapıp kalan yazacağız. Bu da çok kolaydı. Yani e, yedi yüz on dokuzu dörde böleceğiz. Kalan ne oldu? üç. üç yazıyoruz. yedi yüz on dokuzu beşe böleceğiz. Kalan ne oluyormuş bakalım? dört. Buraya dört yazacağız. Sonra dokuz yüz on yediyi dokuza bölüyoruz. dokuza böldüğümüzde kalan ne oluyor? sekiz. Buraya da sekiz yazacağız. Topladığımız zaman ne oluyor? üç, dört daha yedi, yedi, sekiz daha on beş oluyor buranın cevabı. Yani beşinci soruda on beş olacak. Tamam mı? Ondan sonra altıya bakıyorum. altıncı soruda ne yapacağım? altıncı soruda işlem önceliğine dikkat ediyorum. Önce parantez içi, parantez içinde de ilk önce hangi işlem yapılır? Çarpma işlemi yapılır. O yüzden üç kere iki altı, altı artı yedi on üç, on üç çarpı üç otuz dokuz. Üçgen otuz dokuz. Kareye bakıyorum. dört bölü iki iki, dört artı iki altı, altı kere iki on iki. Kare on iki. Şimdi üçgenin eşiti otuz dokuzdur diyor. Bir doğru. Karenin eşiti sekizdir diyor. Bu yanlış. Üçgen otuz dokuz. Kare on iki ise aradaki fark ne oluyor? yirmi yedi. Bu da doğru. O yüzden cevabımız bir ve üç oldu. Bu da doğruydu. Geçtik yedinci soruya. Ha, bu sizin sorduğunuz soru. Şimdi arkadaşlar hem üçün hem de dördü kalansız bölünebilen kaç tane doğal sayı vardır diyor. Şimdi normal şartlarda Ee, hem üçe hem de dörde kalansız bölünebilen sayı nedir? Hem üçe hem de dörde bölünebilen sayı on ikidir. O zaman biz on ikinin katlarına bakmamız lazım. Yani hem üçe hem e, dörde bölünen sayı on ikiye bölünmesi gerekir. on ikiye bölünebiliyorsa on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi burada peki, peki burada dikkat etmediğimiz bir şey mi var? Bunun cevabı B olarak mı gözüküyor sizde? Hmm. Peki şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Ee, sıfırı da saymış olabilir mi? Sıfırı on ikiye bölersek sonuç ne olur? Sıfır. Kalansız normalde ben, ben bunu saymadım. Ama bu soruyu şimdi siz böyle söyleyince düşündüğümde doksan sekizden küçük olan doğal sayı sıfır. Sıfırı on ikiye böldüğümde, yani sıfırı üçe böldüğümde sıfır olur. Sıfırı dörde böldüğümde sıfır olur. Yani bundan dolayı e, dokuz doğal sayı olabilir mi? Olabilir. Evet, cevap B gözüküyormuş. Hı hı. Evet, normalde ben de e, saymazdım sıfırı herhalde. Ona tekrar bir düşünelim. Geçtik. Diğer soruya geçelim. Evet, diğer sorumuz bu. Değil mi? Evet. Pa- bir pastanın yapımı için iki yüz gram çikolata kullanılmaktadır. Buna göre aynı tipteki on iki pasta için kaç kilogram e, şey çikolata gerekir? Şimdi arkadaşlar çok basit bir soru. Bir pasta yapımı için iki yüz kilogram çikolata varsa ne yapmamız gerekiyor on iki pasta için? on iki çarpı iki yüz yapmamız gerekiyor. on iki çarpı iki yüz de nedir? iki bin dört yüzdür. Bu neden yanlış? Ha, bu değildir herhalde. Çok basit bir soruydu. Evet, geçiyorum. Bu soru, evet, bu soru zor sorulardan biriydi. Zaten bu denemede iki tane zor soru var diyebilirim. İki tane zor soru varsa eğer arkadaşlar, bundan biri bu, diğeri de e, bunun yanındaki olan diğer sorudur. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bu soruda nasıl karşıla-, karşılaştırabiliriz E, sonuçları, ona bakmamız gerekiyor. Şimdi bunların paydaları eşitlenmiyor. Payları da eşitlenmiyor. O zaman arkadaşlar hatırlarsanız bir karşılaştırma yöntemi vardı. Bütüne yakınlık.
Bütüne ne kadar yakındır ona bakacağız. Mesela on üç bölü on beşin bütünü nedir? on beş bölü on beş. on beş bölü on beşe uzaklığı nedir arkadaşlar? iki bölü on beş. Peki on beş bölü on yedi. Bunun bütünü nedir? on yedi bölü on yedi. Bunun bütüne uzaklığı nedir? iki bölü on yedi. yirmi üç bölü yirmi beş. Bunun bütünü nedir? yirmi beş bölü yirmi beş. Bunun bütüne uzaklığı nedir? iki bölü yirmi beş. Şimdi arkadaşlar bütüne uzaklıklarını bulduk. Yukarıda iki bölü on beş, iki bölü on yedi, iki bölü yirmi beş. Bütüne uzaklıklar bunlarsa, bütüne ne kadar uzaksa, yani uzaklık ne kadar fazlaysa sayı o kadar ne olacak? Küçük olacak. Çünkü bütüne uzak olan daha küçük, sıfıra daha yakın olmuş olacağı için daha küçük olur. Demek ki bu uzaklıklardan hangisi büyükse onun olduğu sayı bütüne en uzak olacak, yani en küçük olacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, üstler aynı, paylar aynıysa paydası küçük olan en büyüktür. Paydası küçük olan kim? on beş. O zaman paydası küçük olan en büyükse iki bölü on beş en büyüktür. Yani bunun bütüne uzaklığı en fazladır. Bütüne uzaklığı en fazla olan bu sayı o zaman en küçük sayıdır. Bu yüzden cevabımız Adana olacak. Çünkü bütüne uzaklığı en büyük, o zaman bu sayı en küçük olur. En küçük olacağı için sırayla yerleştirirsek Adana olacak cevabımız. Tamam, geçiyorum diğer soruya. on. Şimdi burada arkadaşlar çok basitti kesirlerde toplama işlemi yapacağız. bir bölü üç ile bir bölü ikiyi toplayabiliriz. Herhalde payda eşitleyerek. Topladığımız zaman beş bölü altı. Aynı şekilde C'de beş bölü altı. beş bölü altı ile beş bölü altıyı toplarsak A'da on bölü altı çıkıyor. on bölü altı da neye eşittir arkadaşlar? beş bölü üçe eşittir. Yani burada cevap nedir? beş bölü üç. Evet, çok basitti. on birinci soruya bakıyorum. bir bölü iki santim olan cetvelle yedi tam iki bölü dörtlük bir mesafe ölçülecekmiş. Kaç defa e, ölçmek gerekir? Burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Yani yedi tam iki bölü dördü bir bölü ikiye bölmem lazım. Ne yapıyorduk bölerken? Bir tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyorum. yedi kere dört yirmi sekiz, iki daha otuz. O zaman otuz bölü dört. Bölme işleminde neydi? Birinci kesir aynen kalıyor. İkinci kesir ters çevrilip çarpılıyordu. Yani birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarptık. İsterseniz burada sadeleştirme yaparsınız. İsterseniz direkt üstleri üstte, altları altla çarparsınız. Yani otuzda ikiyi çarptım altmış, dört ile biri çarptım dört, altmış bölü dört de nedir? on beş.
Ya da sadeleştirme yaparsınız. ikiyi ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki, ikiyi ikiye böldüm bir, otuzu ikiye böldüm on beş. O yüzden buranın cevabı ne olacak arkadaşlar? on beş olacak burasının cevabı. Evet, bu da bitti. Şimdi diğer bir zor soru bu. Aslında o kadar da zor değil ama yani hani yanlış yapabilme ihtimaliniz olan iki soru varsa birincisi bu, ikincisi de şu sorudur arkadaşlar. Yani iki zor soru var dersek onlardan biri budur, diğeri de odur. Şimdi bu soruya baktığımızda arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane su deposu çiziyoruz. Bir tane depo çizdim. Çizdik. bir bölü beşi tüketilmiş. bir bölü beşini boyuyorum. Daha sonra kalan parçalara bakıyorum. Kalan parçaların üçte ikisi. Şimdi ben kalan parçaların üçte ikisini bulabilmek için bu kalanları üçe bölmem lazım. Şu parçayı üçe bölmem lazım. Dikeyde zaten biz böldük ya. Şöyle yapabilirsiniz. Yatayda üç parçaya bölelim. bir, iki, üç. Yatayda üç parçaya böldüm. Şu iki parçasını boyadım. İki parçasını boyadığımda üçte ikisini boyamış oldum. Şimdi bu kısım benim boyadığım kısım en baştan şimdiye kadar tüketilen kısım. Neymiş bu? yirmi iki litreymiş. Yani depoya yirmi iki ekleyince doluyormuş. Yani demek ki tüketilen bu kısım yirmi iki litre. Peki kaç parça yirmi iki litre? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir parça yirmi iki litreye denkmiş. O zaman bir parça iki litredir demek oluyor bu. Bir parça iki litre ise burada şu an toplamda kaç parça oluştu? on beş parça. O zaman on beş ile ikiyi çarpıyoruz. otuz litre oluyor cevabımız. Yani sizin şurada takıldığınız kısım şurası sanırım. En baştaki şu kısım. Birincisinde bir bölü beşi tamam anladık. Peki kalanın iki bölü üçünü nasıl yapacağız? Arkadaşlar eğer burada dikeyde bu bölündüyse sen de yatayda bölersin üç parçaya. bir, iki, üç ve iki tanesini boyarsın. Boyadığımda iki bölü üçünü tüketmiş oluyor muyum? Evet. Şimdi tükettiğim parçaları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tükettiğim parçalar on bir parça. on bir parça yirmi ikiye denkse bir parça demek ki iki litredir. Bir parça iki litre ise şu an burada eş parçalardan kaç tane oluştu? on beş tane. O zaman on beş parça otuzdur diyoruz. Böyle de yapabilirsiniz. İşlemle de yapabilirsiniz. Ama bu tabii daha kolay bir görsel olduğu için daha kolay oluyor işlemimiz. Şimdi arkadaşlar bu soruya bakıyorum, on üçüncü soruya.
Yukarıdaki çarpma işleminin dağ, e, çıkarma işlemi üzerindeki dağılma özelliği diyor. O yüzden bir kere ne olması lazım? Çıkarma işlemi olması lazım. E, çıkarma işlemi hangisinde yok? A'da ve B'de. O zaman A ve B direkt gitti. Çünkü bana zaten soruda demiş ki çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerinde demiş. O zaman A ve B'yi direkt eledim. Daha sonra diyorum ki bakın parantez içini çözdüğümde buranın on üç çarpı yüz on altı olması lazım. Yani parantez içindeki işlemi yaptığımda on üç çarpı yüz on altı çıkması lazım şu işlemin. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ee, parantez içini yapıyorum. on üç çarpı yüz on altı eksi altı. Nedir yüz on altı eksi altı? yüz ondur. O zaman on üç çarpı yüz on oldu burası. Yani bu olmadı. D şıkkına bakıyorum. Parantez içini yaptığımda yüz yirmi eksi dört yüz on altı olduğu için bu on üç çarpı yüz on altı olduğu için cevabımız ne olacak? Denizli olacak diyoruz. on dörde bakıyorum. on dört de çok kolay bir soruydu. sekiz ile yüzü çarparsak ne olur arkadaşlar? sekiz yüz. yetmiş ile onu çarparsak ne olur? yetmiş. üç ile de sıfır virgül sıfır biri çarparsam sıfır virgül sıfır üç olur. Yani sekiz yüz yetmiş tam yüzde üç olur. Cevap Adana olacaktı bu soruda. Çok kolay bir soruydu. Geçtim son soru. Bu da çok basit bir soruydu. Pa- direkt toplama işlemi kesirlerde. Bu nedir? iki bölü dört. Bu nedir? iki bölü sekiz. Bu nedir? altı bölü sekiz. Toplarsam burası sekiz bölü sekiz. Bunu da iki ile genişletirsem dört bölü sekiz. Yani on iki bölü sekiz. Bunu da sadeleştirirsem üç bölü iki. Bu mu yanlış? Bunu mu yanlış yaptım Berra? Bu toplama işlemi yanlışsa arkadaşlar gidin bir beşinci sınıf kesirleri kontrol edin. Anlamamışsınız demek ki orada bir bazı yerleri. Yani hiçbir şey yok bu soruda. Gerçekten hiçbir şey yok yani. Tamam arkadaşlar, artık sınav faslını burada kapatıyoruz. Ve e, yeni konumuza geçiyoruz. Yani yeni konumuz dediğim aslında yine yüksekliklerden ve alandan devam edeceğiz. Bu sefer paralel kenarın yüksekliğine geçiş yapıyoruz. Paralel kenarın yüksekliği nedir arkadaşlar? Paralel kenarın yüksekliği E B A'da dinlediyseniz de görmüşsünüzdür. Karşı Karşılıklı iki paralel kenardan birbirlerine doğru çizilen dikmeler. Genelde aynı üçgen gibi. İstenilen kenarın karşı köşesinden kenara indirdiğimiz dikme. Her kenardan çizebiliriz. Bakıyoruz. Şimdi bir tane paralel kenarımız var. Bunların köşelerini yerleştirelim. A, B, C ve D. Şimdi ben burada A B'ye bir yükseklik çizmek istiyorum. A B kenarına çizeceğim yükseklik. A B kenarını nereden çizebilirim arkadaşlar? D'den indirebilirim karşı köşesi. C'den de indirebilirim. Ya da direkt bu ortadan da indirebilirim yani. Sonuç olarak benim sadece A B kenarına dik olması gerekli. Başka bir şeye gerek yok. Ben D'den indirmek istiyorum. D'den A B kenarına bir dikme indirdim. Oluşan dikmem bu. Bu A B kenarının yüksekliği. Bir de B C kenarının yüksekliği çizilebilir. B C kenarına nereden çizeyim? B C'nin karşı köşelerinden çizilebilirim. B C'nin karşı köşesi D. D'den bir dikme indirebilirim ya da A'dan bir dikme indirebilirim. Evet, dinliyoruz arkadaşlar, konuşmuyoruz. Ee, B C'ye D'den bir dikme ya da A'dan bir dikme indirebilirim. D'den bir dikme indireyim ben B C'ye. İndirdiğim dikme bu şekilde dik olacak. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ve yeşil eşit değil. A B ve B C'nin eşit olmadığı gibi paralel kenarda burada kırmızı ve yeşil yükseklikler de birbirinden farklı. Ee, neden farklı? Çünkü burada alanların aynı çıkması için kenarlar farklıysa yükseklikler de farklı olacak. Alana geçeceğiz birazdan. O zaman arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? A B kenarının yüksekliği D H doğru parçası, B C kenarının yüksekliği de D K doğru parçası diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Şimdi birazcık bunun üzerinde çalışalım. A B C'de paralel kenarında D C kenarına ait yüksekliği çizelim. D C kenarına ait yükseklik nereden gelecek? A'dan ya da B'den. Ben A'dan çizmek istiyorum. A'dan bir yükseklik çizdim. Kaç birim? Bunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. O zaman buradaki yükseklik beş birimdir diyoruz. Aynı şekilde altta K L M N paralel kenarında M N kenarına ait yükseklik. M N kenarına ait yükseklik de L'den ya da K'den gelecek. Ben L'den çizmek istiyorum. L'den bir yükseklik çizdim. Bunun uzunluğunu sayıyorum. Kaçmış bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. O zaman bu on dört birimdir diyorum. Yani burada olması gereken şu: istenilen kenara karşıdan bir dikme indirmek. Bu kadar.
Köşeden mi gelmesi gerekir? Köşeden gelse güzel olur ama köşeden gelmese de zaten aynıdır. K'dan nasıl çizeriz? Şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın burada göstereyim. Şimdi burada mavi kenara istediğim yerden ben dikme çizebilirim. Karşı köşesinden. Mesela şu köşeden bir dikme indireyim. İndirdiğim dikme bu. Aynı şekilde diğer köşeden de indirebilirim. Diğer köşeden nasıl indireceğim? Aynı geniş açılı üçgenlerde nasıl indiriyorsak öyle indireceğiz. Yani kenarı biraz uzatıp o kenarın olduğu yerde duracağız. Bu şekilde. Ya da direkt ortadan da bir dikme indirilebilir. Yani illa köşeden olmasına gerek yok. Ortadan da bir yükseklik çizebilir. Bunların hepsi birbirine paralel olduğu için zaten hepsi birbirine eşit oluyordur. Tamam mı? Geçtik diğer örneğe. Şimdi birinci örneğimiz bu şekildeydi. İkincisini yapalım. İkincisinin de yine mavinin karşısından bir yükseklik indiriyorum. Burası ya da diğer köşeden de indirebilirdim. Diğer köşeden de aynı şekilde indirdiğimde zaten aynı yükseklik oluyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Geçiyorum buraya. Mavinin karşı köşesi. Mavinin karşı köşesinden bir yükseklik indirdim. Burası. Ya da diğer köşeden de bir yükseklik indirebilirdim. Kenarı biraz uzattığımı hayal edip indiriyorum. Geniş açılı üçgenlerdeki gibi ve bu şekilde oluyor. Diğer örneğe bakıyoruz. Mavi kenarın karşı köşesinden bir yükseklik indirdik. Ya da yine diğer köşeden kenarı biraz uzattığımızı hayal ediyoruz ve diğer köşeden bir dikme indiriyoruz. Aşağıdaki örneğe bakalım. Aşağıdaki örnekte çiziyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru bir örnek. Bakacağım Zümra birazdan. Şimdi kenarın karşı köşesinden bir dikme çizdim. Çizdiğimde yükseklik oldu. Diğer köşeden de çiziyorum. Diğer köşeden de çizdiğimde yine bir yükseklik oldu arkadaşlar burası. Diğer örneğe bakıyorum. Diğer örnekten de aynı şekilde mavi kenar yukarıda olduğu için yukarıya karşı köşeden bir dikme indiriyorum. İndirdiğim dikme benim yüksekliğim ya da diğer köşeden de kenara gidebilirdim. Diğer köşeden de gidiyorum ve gittiğim yükseklik bu olmuş oluyor. Aynı geniş açıdaki gibi buradan da çizilebilir. Sağ üst köşeden nasıl çizeriz ikinci örnekte? İkinci örnek dediğimiz bu mu? Bundan mı bahsediyorsun Sude? Ay Sude diyorum. Zümra. Sağ üst köşeden çizdik işte böyle. Kenarı biraz uzatıyoruz ve buradan böyle çiziyoruz. Bu kadar.
Şimdi mavi kenara olduğu için mavi kenara mavi kenarı sağ alttan çizemeyiz. Mavi kenara dikme indiriyorum. Ama ben eğer diğer yukarıdakini dikme indiriyorsam buradan böyle yine çizerim. Aynı şey olur yani. Tamam. Amacımız mavi kenara dikme indirmek olduğu için. Şimdi burada da e, uzunluklara bakıyoruz arkadaşlar. Uzunluklara baktığımızda evet, beraber önce yükseklikleri çizelim, sonra uzunluklarına bakalım. Mavi kenara ait yükseklik. İstediğim bir yüksekliği çizebilirim. Fark etmez. Ben şuradan hemen çizmek istiyorum. Bunun kaç birim olduğuna bakıyorum. Kaç birimmiş? bir, iki, üç, dört, beş birimmiş. O zaman buradaki yüksekliğim beş birimdir diyorum. Aynı şekilde diğer örneğe baktığımda yine mavi kenarın karşı köşesine gidiyorum ve oradan bir dikme indiriyorum. İndirdiğim dikmenin kaç birim olduğuna bakıyorum. Kaç birimmiş? bir, iki, üç, dört birimmiş. O zaman buradaki yükseklik dört birimdir diyorum. Aynı şekilde diğer örneğimde de mavi kenarın karşı köşesinden mavi kenara bir dikme indiriyorum. Ve bunun kaç birim olduğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Demek ki bu da yedi birimdir diyorum. Şimdi arkadaşlar ders bitmeden bir soru çözeceğiz. Burada A B kenarına ait yükseklik kaç birimdir? Siz cevaplayın. A B kenarına ait yükseklik kaç birimdir paralel kenarda? Paralel kenarda A B kenarına ait yükseklik kaç birimdir? Çok basit bir şey sordum. Şimdi arkadaşlar çizelim. A B kenarına ait yükseklik nereden gelecek? Karşı köşeden. Karşı köşeden indiriyorum A B kenarına bir yükseklik. İndirdim. Bu yükseklik neye paralel arkadaşlar? Neye paralelse onunla aynı uzunluktadır. Bu sekize paralel. sekize paralel olduğu için bunun yüksekliği kaç birimdir? sekiz birimdir. Yüksekliğini bulduğumuz için A B'ye karşıdan dikme indiriyorum. İndirdiğim dikme kime paralelse onunla aynı uzunlukta. Peki yandakini söyleyin, yüksekliği kaç birim? A B kenarına ait yükseklik.
Evet, bunda da karşı köşeden aşağıya doğru indirdiğimizde paralel on dörde paralel olduğu için bu yükseklik, bu da kaç birimdir diyoruz? on dört birimdir diyoruz arkadaşlar. Tamam, dersimiz burada bitti.